Genetikle ilgili yine e, D N A'dan bahsedebilirim. Arapça D N A dal, nun, elif harfleriyle gösterilir. E, ki geçenlerde böyle bir tartışma olmuştu. Gerçekten de üniversitelerin kaynaklarında da bu şekilde gösterildi. Ben kanıtladım. E, dal, nun, eliflerin, dal, nun, elif harflerini Kuranı Kerim'de incelediğimiz zaman nerelerde yan yana geldiğini en çok on sekiz altmış beş numaralı ayette sürekli tekrarlandığını görüyoruz. Sanki dikkat çekmek istercesine arda arda üç defa tekrarlanıyor bu ayetin içerisinde. Bir cümlede düşünün. Ee, on sekiz altmış beşin D N A ile ne ilgisi var diyeceksiniz. D N A tarihinin, yani genetik tarihinin başladığı yıl bin sekiz yüz altmış beş yılıdır. Mendel'in kalıtım yasalarını duymuşuzdur çocukluğumuzdan beri. İşte Mendel'in kalıtım yasaları bin sekiz yüz altmış beş yılında ortaya çıkmıştır. Ve genetik tarihinin başlangıcı olarak kabul edilir. bin sekiz yüz altmış beş yılı ve bakın ayetin numarası tam bin sekiz yüz altmış beş yılını veriyor. on sekiz altmış beş. Ve tüm Kuranı Kerim'de bu tesadüf olabilir mi diye düşünelim. Binlerce ayette tüm Kuranı Kerim'de sadece D N A bu ayette bu kadar tekrarlanıyor. Sadece bu on sekiz altmış beş numaralı ayette arda arda üç defa tekrarlanıyor. Başka hiçbir yerde bilgisayar yazılımlarıyla bunları kontrol ettik. Dolayısıyla bir tesadüf olamaz.